Merhaba arkadaşlar, ben Karaemir. Ee, bugün gelen yeni güncellemede emülatör kanadında P U B G Mobile'ın e, gameplay oyuncularının yaşadığı en büyük problemlerden biri olan mouse ve klavyenin çalışmaması ve aşırı doksan F P S'te doksan F P S'e alamamalarıydı. Şimdi bu noktada arkadaşlar biz e, bu çözümü bulduk. E, sizinle paylaşmak istiyoruz. İnşallah beğeni ve yorumlarınızla da bizlere destek verirsiniz. Kanalımız daha çok yeni. Ee, sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Ee, bu arada hepinize şimdiden bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok vaktinizi almayacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Ben de zaten şu an her şey çalışıyor. doksan F P S'teyim. Hepsi gayet akışkan şekilde. Nasıl yaptığımı anlatacağım. Oyuna girdiğinizde arkadaşlar akıcı doksana aldığınızda ben sizin sorunu halinize getireyim. Ee, direkt olarak zaten mouse'un böyle saçmalamaya başlıyor. Oyunda da hiçbir tuş çalışmıyor arkadaşlar. Paniğe kapılmanıza gerek yok. Bu noktadaysanız direkt olarak F on bire basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan öncelikli olarak ön belleği temizleye tıklıyoruz. Ön belleği temizleye tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir ekran karşılıyor bizi. Bu ekranda arkadaşlar tekrar P U B G Mobile'a giriş yapıyoruz. P U B G Mobile'e giriş yaptığımızda şöyle bir ekranla karşılayacağız. Bunlara izin ver dedikten sonra arkadaşlar hesabımıza e, giriş yapacağız. Bir güncelleme yapacak. Güncelleme yapıldıktan sonra tekrardan açacak arkadaşlar. Burada biraz bekliyoruz. Güncellememizi yapıyor. Tamam diyoruz buna. Yeniden başlatsın. Oyunu yeniden başlatıyor. Ve burada e, Facebook kullanan arkadaşlarımız Facebook'larıyla, Twitter kullanan arkadaşlarımız Twitter'larıyla hesabına giriş yapıyorlar. Fakat Facebook kullanmayan, sadece Twitter'la giriş yapan arkadaşlar da Facebook uygulamalarını, GameLoop'larını indirsinler. Çünkü lazım olacak. Burada tümünü kabul et diyoruz arkadaşlar. Hesabımıza giriş yapalım. Arkadaşlar hesabımıza giriş yapıyoruz şu anda. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra asıl ayarlar buradan sonra başlıyor arkadaşlar. Burada şunları bir kapatalım. Her zamanki P U B G Mobile'ın mükemmel ve müthiş reklamları karşımızda. Burada arkadaşlar şöyle ayarlar kısmına gelelim. Önce ben sizi rahatsız etmemesi adına şuradan sesi bir kapatayım. Ee, arkadaşlar buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi yirmi altı F P S gibi değer alıyoruz ama klavyemiz, mouse'umuz düzeldi. Ama bu şekilde bu oyunu oynayamayız. otuz F P S'te zaten kimse bu oyunu oynayamaz emülatör kanalında. Ayarlara tıklıyoruz. Grafiklere geliyoruz. Bir, hemen hemen çoğunuzun bildiği doksan F P S bug'ını yapacağız arkadaşlar. Bunu dengeli de H D'de veya H D R'da yapabilirsiniz. Bunu bir kere de yapacaksınız.
İkinci bir defa e, seçme şansınız yok. Önce lobiye dön kısmını dengeli aşırı yapalım. Şurada gölgeleri kapatalım. Ondan sonra savaş kısmını dengeli aşırı yapıp gölgeler kısmı kapalıyken bunlar zaten bir şey etkilemiyor arkadaşlar. Bir kereye mahsus sadece tek hakkımız var. Tamam'a tıklıyoruz. Şimdi oyunumuz lobide. Yine bunda dengeli aşırı. Bunu da tamam diyelim. Şimdi burada arkadaşlar hesaba gelip buradan çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Sonra burada tamir ete gelip varsayılan ayarları uygula diyeceğiz. Bunu uyguladıktan sonra arkadaşlar her şey bir silinecek. Gördüğünüz gibi. Burada tekrar kabul et diyoruz arkadaşlar. İşte burada Facebook kullanan arkadaşlarımızın bu noktada oyunu kapatıp buradaki Facebook uygulamasından açıp, yani PUBG Mobile'i kapatıp Facebook uygulamasını açıp Facebook hesaplarından çıkmış olması gerekiyor. Çıkmamış olanlar bu noktada Facebook uygulamasından çıksınlar. Çıkma, Facebook uygulaması kullanmayıp sadece Twitter kullananlar için hiçbir problem yok arkadaşlar. Direkt hesaplarıyla giriş yapabilirler. Ama Facebook kullanan arkadaşlarımız Facebook uygulamasından çıkıyor. Sadece Twitter kullanan arkadaşlarımız ise şu uygulamayı muhakkak indirmeleri gerekiyor. Çünkü bu noktada doksan F P S bug'ımızı yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Bu ekrana geldiğimizde bir kere mahsus şu Facebook'a mecburen tıklıyoruz. Facebook'la girsek de girmesek de Facebook uygulamamız oluyor ve buna tıklıyoruz. Ama girmeyeceğiz arkadaşlar. Bu gelecek. Bu geldiğinde buradan biz iki kere geri tuşuna basıp geri çıkacağız arkadaşlar. Yetki reddedildi diyecek ve burada oyunumuzu kapatıyoruz. Şimdi bu noktada tekrardan Face'ten girecek arkadaşlarımız Facebook'larına öncelikli olarak giriş yapıp sonra oyunu açıyorlar. Twitter'dan giriş yapan arkadaşlarımız ise Twitter'dan direkt girecekler için direktman oyunu açabiliyorlar. Face'ten girecek arkadaşlarımız önce Facebook uygulamasını açıp Face'lerine giriş yapsınlar. Ondan sonra P U B G Mobile uygulamasına girsinler. Şimdi oyunumuz açılsın arkadaşlar. Hesabımıza giriş yapalım. doksan F P S bug'ımızda tuşlarımızın da düzelmiş olması gerekiyor şu anda. Bakalım şuradan F P S değerimizi de alalım. Olmuş olması gerekiyor. Şu an seksen sekiz F P S'lerde bir girişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, girişimizi de yaptık. Oyuna bakalım doksan F P S bug'ımız oldu mu? Gelsin.
Evet, doksan F P S bug'ımız da oldu. Şu anda her şeyimiz gayet normal bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seksen dokuz, seksen üç. Ee, ben hemen sizi yormamak adına şöyle eğitim sahasında hemen indireyim. Şimdi indirilsin diyeyim. Şu birazcık bizi bekletecek. Ben keseceğim burayı videoda sizi bekletmemek adına. Evet arkadaşlar, şu anda e, eğitim sahamızda yüklendi. Bakalım ayarları sizin için kontrol edelim. Olmuş mu? F P S değerlerimiz normal mi? Bütün kontrollerimiz çalışıyor mu? Hepsini bir deneyelim. Şimdi öncelikle koşma, sağ, sol, zıplama, yatma, evet kalkma, eğilme, hepsini deneyelim. Evet, hepsi çalışmakta. Silahlarımızı alalım. Eğimlerimize bakalım. Çalışıyor mu arkadaşlar? Şuradan bir tane M dört, bir tane de A K alalım. Şuradan bir tane altı X alsak yeterli ya da üç X alalım. Şunu. Bunlar benim için yeterli arkadaşlar. Gelelim. Sağ eğimimiz, sol eğimimiz. Eğilerek sıkmamız, yatarak sıkmamız. Hepsi çalışmakta. Dürbün aç. Silah değiştir. Hiçbir silah desenimiz yüklü olmadığı için maalesef böyle görüntü oldu. Bir an önce size videoyu yetiştirmek için böyle hızlıca bir şey yaptım. Bir de arabaları kontrol ettik mi? Tamamdır. Bakalım orada bir sorun var mı? Arabalara indim mi? Çünkü malum bazen arabalarda sorun olabiliyor. Hemen bir tane deneyelim. Arkadaşlar, ooo, arabaları da patlatmışlar. Binelim şuna. Evet, araba sürmede, inmede, arka koltuğa geçmede, ön koltuğa geçmede, inmede herhangi bir sorun yok. Yatmada, oyunla alakalı hiçbir sorun şu an yok arkadaşlar. Kör olduk. Kör olduk arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ben Karaemir. Beğeni ve takiplerinizi hem Vural Üzül'e hem de bana beklemekteyim. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.